Arkadaşlar bugün sizlerle Sos R N C diye bir oyun oynayacağız. Neden bu yetmiş bin oynanıyor ben onu anlamadım yani. Çok kötü bir oyuna benzedi ama. Sadece bir şey, roll diye bir şey var, ona basıyoruz, bir şeyler oluyor. Yüklemeye atla. Hadi oyna oyna. Bakalım biz ne kadar pro çıkacağız. Ne geldi? Tamam. Takayım. Taklan. Yuvarla. Ya. Abi vallahi nasıl böyle bir şey ama? Lan bak bir de hiçbir şey gelmiyor. Ha ya. Parlamalar oldu bize de ha. Oğlum İçim dolmuş. İçim nerede açılıyor lan? Oğlum bu ne? Bizimkiler bunlar. Lan en iyisi iyiymiş bizde. Tamam tamam. Buradan çıkalım. Biçim burada da değil. Ortak kaldır. Kaldır. Evet, bunu da kaldıralım. Evet. İyi takayım. İyi şu an bizim en iyi şeyimiz. Ya yeter. Tamam. Hadi bir şey gelsin abi. Ya bu ne? Abi iki şansımız var. Hadi. Abi çıkmıyor ki bir şey bak. Heh takayım ya, en azından bir şey çıktı. Lan baksan bu bile güneş almış. Geri zekalılar, benim neden şeyim yok?
Yardımcı olabilir miyim? Bla bla bla. Lan ben de iyi bu. Değil mi? Lan buradan da çıkamıyorum. Ay ne çıkmaz bir sokakmış burada. Atla. Hadi bir şey gelsin. Atla. Vallahi bir şey gelsin yeter. Tam bir saat oldu. Hadi. Aynen. Gelmiyor ki abi, böyle bir dünya mı var? Aa iki şans, iki şans, iki şans. İki şans, iki şans, iki şans. İki şans, iki şans. Abi yeter. Vallahi bir şey gelmiyor. Nadir gelsin bari. Lan Creeper var oyunda. Hayırdır birader sana. Bak ben Mahmut, sen de bok. Anladın mı? Şimdi yürü git lan buradan, defol. Lan ben defolup <laughs> gidiyorum. Bu ne lan? O ne lan? E ne oldu şimdi? Bu ne? Bir içinde sekiz. Bunları aldım da bir şey olmuyor ki. Atla. Lan nadir gelmişti, ben ne yaptım? Ağzıma edeyim. Hayır. Ya. Yeter ama yeter, vallahi yeter. Bir bok gelmiyor ki. İki saattir çeviriyorsun. Aynen, ne geliyor? Dan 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 olan iş. Yok. Var ya. Bir geriye gitse oluyor. Biz de bari şuralara gezelim. Ne yapacağız? Çık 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 çık. Ağzına.
Yes be, tak be. Uy, havaya bak. Biliyordum abi. Vallahi. Hatta doğal. Ay. Lan nadir geliyordu. İki saattir çeviriyoruz abi. Aslında yedi dakikadır çeviriyoruz. Bu oyunda şimdi ne var bu kadar oynanıyor, ben onu anlamadım. Neyse, yeni bir şey geldi. Evet, öfke gelmiş. Öfke en iyi şey olan dışı kaldıralım. Evet. Bunu da kaldıralım, bitsin. Tamam. Yuvarla. Evet ve doğal. Ne geliyor? Abi bu sefer de doğal hastası olduk sanırım ya. Lan vallahi doğal hastası olduk. Ne geliyor? Nadir. Bak istemiştik, geldi. Şu an en iyisi nadirmiş. Tamam. Nadirse tamam. Ah be. Lan ben orta neden? Olağan dışı nadir. Tamam. Kapat kapat. Nadir nerede taktık? Lan nadir yok oğlum. Hay ağzına vurayım. Neyse biz de bunu kullanırız. Hem bu daha iyi. Öfke var. Daha baya bir şey var abi ya. En iyi şu an bizde öfke var. Tam nadir aldık geri. Atla. Doğal gelseydi bari. Ortak ne abi?
Bekle. Ben vallahi bir şunu takacağım. Bu iyi gibi geldi. Hadi hadi şansımızı dene. Vay bizim şansımızda. Ortak geliyor yani. İki çarpı şansımız var. Ortak. Çok güzel abi. Bir bok da gelmiyor ki. Neyse arkadaşlar. E, oyunumuz bu kadardı. Neden bu kadar yetmiş bin oynanıyor ben de onu anlamadım ama yani kötü bir oyun <laughs> oynanıyor işte. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoya tam yüz like gelsin yani. O iyidir. Görüşürüz.